Merhaba Bugün
Arkadaşlar. Bugün
bugün çarktan ne çıkarsa slime challenge.
Evet, çarkı çevireceğiz ve ne çıkarsa onu kendi tabağımıza koyup ve slime yapmaya çalışacağız. Bakalım slime'da başarılı olabilecek miyiz?
Öyle öyle böyle değil.
Arda Çınar, neler var? Onları bir söyleyelim hemen hızlıca. Hardal var.
Hardal var, ketçap var.
yedi tane slime var. Çeşit çeşit renk renk. Pul var, sim var.
Çöplük slime var.
Çöplük slime var. Tıraş köpüğü var. Herkesin istediği. El kremi var. Duş jeli var. Jöle var. Boya var.
El kremi var.
Hatta ve hatta e, yaz ayına geldiğimize göre güneş koruyucumuz bile var.
O kadar.
Bakalım neler Bakalım neler olacak.
yani.
Çarkımızı çevirmek için önce taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Kazanan çarkı ilk çeviren oluyor. Ve burada paslar da var. Onu da söylemeyi unutmayalım. Hadi bir, iki, üç. Kağıt, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, yenildim. Evet, çarkı çevir Arda Çınar. Bir dakika. Çevir.
Bismillah.
Bismillah. Başlıyoruz. Çark çevir. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Bası.
Pul. Pul geldi. Pul, pul, pul. O si. Ay, ha doğru, pul. Evet, tamam. Süpersin. Pul geldi.
O.
Evet ve hem de o rakamlar, harfler, neler neler, çok güzel. Slime gelmezse onlar bir şey yaramaz zaten.
O. Aa, Kamera arkadaşlar fıstık yiyor.
Tamam.
O ne güzel.
Kamera. <laughs> Evet. Baba ses orada fıstık yiyor. Ne, ne güzel. Şimdi şimdi ben çeviriyorum.
Ben,
Evet. Çeviriyorum. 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 Arda Çınar, mutlu musun?
Çok mutluyum.
Hadi bakalım. Geliyor, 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 geliyor.
İki,
El sabunu geldi. El sabunu, el sabunu, el sabunu. Slime'lar olmadan el sabunu ne işe yarayacaksa artık. Bir dakika Arda Çınar. El sabununu sıkayım. Yeterli. Hadi bakalım. Arda Çınar çevirecek şimdi. Evet Arda, başla bakalım. Çevir, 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 çevir. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Arda şanslı bir çocuksun. Bakalım ne gelecek?
Bu ne?
Ne geldi? Ne geldi? Şampuan geldi.
Lütfen. Slimesız, slimesız <laughs> bir çarkıfelek slime oldu.
Vallahi hocam.
Bakalım.
Oh. Oh.
Arda Çınar.
Oh. Siyahı.
Güzel oldu mu?
Çok güzel.
Evet.
Evet.
Sıra bende.
Evet.
Başlıyorum. Hadi bakalım. Arda Çınar. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç. Çevirdim. Hadi. Slime, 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 slime. Düşünce gücüyle slime çağırmayı planlıyorum. Slime, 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 slime. Hadi, hadi, hadi. Slime geldi, slime geldi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Balalulu. Bir dakika, hemen dökeyim. Bunu izlemeni isterim. Bak. Bak.
Kıskanıyorum lan.
Kıskanıyor musun? Aa, daha dur ya. Kaç tane slime var? Sanki hepsini ben aldım. Bu kadar da kıskançlık olmaz. İnsan annesini kıskanır mı ya?
Oldu saldırıyorum.
Baloncuk baloncuk oldu. Şimdi Arda Çınar, sıra sende. Hazır mısın?
Bu sefer hazırım.
Hadi bir dakika, bir dakika. Bir dakika, hemen seni de hallediyorum. Bir, iki, üç. Çevir. Çevir, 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 çevir. Hadi bakalım ne gelecek, ne gelecek. Ketçap, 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 ketçap. Ne? Biliyor musun Arda Çınar? Söylüyorum.
Söyle.
Çöplük slime geldi.
En sevdiğim.
Gerçekten mi? Ha.
Gel.
Hiç sevebileceğini düşünmemiştim.
Açar mısın?
Açalım.
Elim terli.
Oo, bayağı çöplük.
Hiç açamıyorum ki.
Nasıl? Elinle al birazcık. Bir tutam alabilirsin.
Sorun güzelliğine bakar.
Bir tutam alabilirsin.
İyi. İyi vallahi iyi.
Evet, gerçekten çöplük. Birazcık al ya. Birazcık al.
Hadi işte bu.
Çöplük slime'ı da siliyorum.
Ya. <laughs> Yapıştı elime.
Hmm. İğrenç. Kaşıklı takviye yapalım. Getir.
Ata.
Getir.
Müfet.
<laughs> Oyunları, Arda Çınar'ın oynamış olduğu bazı oyunları replikleri.
Bak yeter.
Bence bunu almalısın Arda Çınar.
Tamam ver.
Minicik aldın ya. Ay gerçekten çöplükmüş bu ya. Ay, dur. Tamam tamam. Kaşın da dursun burada. Ha. Kaşın dursun.
Sen gelmese bana değil.
Alalım. Alalım şunu hemen yok edelim. Tamam.
Anne.
Al kuzum, al kuzum, ellerini sil.
Sağ.
Tamam mı?
Bunu, bunu bir dakika çeviriyorum.
Evet, sıra bende. Bende, bende, bende.
Ha.
Çeviriyorum. Evet, hadi. Tıraş köpüğü olabilir. Slime'lar olabilir. Başlıyorum. Çevir, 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 çevir. Hangisi gelsin Arda Çınar? Hangisi gelsin?
Ee, sim sim.
Sim mi? Aa, teşekkür ederim ya. Ve ve
Orada.
hardal. Sen alıyorsun hardalı ya.
Ben, ben sıkacağım. Ben sıkacağım.
Hayır, ben sıkacağım. Öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir anlaşmamız yok.
Tamam.
Sonuçta ben sıkıyorum.
<laughs>
Tamam, sıktım, yeterli.
Ha.
İnsan gibi yani.
İnsan gibi sıktım da.
İnsan gibi sıktım, yeterli bence.
Bayağı sıktı yani.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Çevirdim çarkı.
Çevir, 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 çevir. Ona mı gelsin istiyorsun?
Evet.
Hmm, hadi bakalım. Slime gelsin de rengini boş ver sen. Ve ve
Ne?
o, boya.
Oh, oh yes, yes.
Oğlum slime yok. Slimesız ne işe yarayacak bunlar?
Ha.
Sık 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 sık. Sık sık sık. Çalkala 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 çalkala. Boya geldi boya. Yeter bence, yeter.
Hayır.
Yeter.
Oh.
Boğulacaksın.
Tamam yeter.
Ay Arda Çınar, ellerini falan sil istersen. Her yeri boya yaptın.
Of.
Şuna bak. Bir şey söyleyeceğim. Sende slime var mıydı?
Yok.
Ee, bu niye böyle uzuyor slime gibi?
Çünkü bu sıra yaptık.
Ha doğru. Çöplük slime vardı. Arda Çınar, ellerini şuna siler misin, boya, boyalı ellerini? Çeviriyorum ben de. Hazır mısınız?
Elimi sil.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Çevirdim. Sonuçta benim slime'ım var.
Benim de silahım var.
Evet, çöplük slime'ımla iş götürürsün Arda.
Ben bilirim.
Geliyor, geliyor. Arda Çınar, bugün benim günüm.
Sabah.
Bugün benim günüm. Tıraş köpüğü geldi.
Olsun.
Tıraş köpüğü geldi.
Biraz bol bol.
Woohoo!
Çok bol.
Bol sıkıcı ne oluyor? Ya lütfen Arda Çınar. Hemen yerine koyalım.
Var.
Çevir.
Şunu da demeyeceğim.
Bir, iki, üç. Bence Arda çöplük slime'ımla idare edersin.
Evet.
Baba ses, peçete alabilir miyiz lütfen? Arda Çınar bayağı çöplüğe bulandı çünkü.
Evet.
Arda Çınar.
Ne?
Yeşil slime jeli geldi.
Oh! Ya!
Yeşil slime jeli geldi. Hadi bakalım aç. Aç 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 aç.
Olsun açılıyor.
Hadi bakalım.
Nasıl aç?
Aa çöplüğün de... Aa boyan da yeşil. Bayağı güzel oldu bence. İyi fikir.
Of! Of! Of!
Dök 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 dök. Yeşil slime jelini ben de buradan sileyim.
Böyle. Birazcık gerçekten mutluyuz.
Hazır mısınız?
Hazır diyelim çünkü çok mutluyum.
Gerçekten mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ben çeviriyorum. Bir, iki, üç.
Üç. Çok seviyorum.
Çevir, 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 çevir. Ben çöplükleri çeviriyorum.
Sesler
Oo! Lütfen kahve gelme. Kötüleri çağırma Pınar. Kötüleri çağırma. Geliyor, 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 geliyor.
Sen
Hayır, saç kremi geldi.
Olsun.
Saç kremi alayım lütfen. Saç kremini.
Ya ama
Çevir Arda, çevir, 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 çevir. Oy.
Allah.
Şimdi Arda Çınar hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç. Çevir.
Hadi bakalım. Arda Çınar. Ya tıraş köpüğü benim oldu ya.
Olsun.
Yaşasın. Sana slime çıkmadı değil mi? Aa, çıktı. Bu ne? Bu ne? Bir dakika, bir dakika.
Sıra sıra bize.
Hayır. Sarı slime jeli. Hadi bakalım. İkiledin. İki buçuk yani çöple beraber iki buçuk falan sayılıyor. Ben çeviriyorum şimdi.
Yani
Ben çeviriyorum. Başladım. Çeviriyorum.
çevir.
Çevirdim. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bol slime'lı bir gün. Sen iki, ben bir. Ya. Ve pas.
Kahve.
Pas geldi.
Ya.
Pas geldi. Bir dakika. Hadi Arda Çınar. Bir, iki, üç. Bastır. Ana rengi gerçekten çok güzel be. Çok canlı yeşil oldu.
Fıstık eseri.
Oo. Ne fıstığı ya. Bildiğim böyle canlı canlı yeşil. Ve o yeşilin artık çöp oldu Arda Çınar. Ne geldi biliyor musun?
Türk kahvesi.
Türk kahvesi. Kaç kaşık koyacaksın?
Bir.
Bir mi? Yetecek mi bir kahve bir tane? Biraz daha koy ya, mis gibi kokar. Oh, mis gibi koktu vallahi.
Türk kahve.
Türk kahvesini de çıkartalım.
İstersen bir. İşte, işte bocuk gibi böyle.
Ben çeviriyorum. Bir, iki, üç.
Oh ne güzel kokuyor valla.
Gönder gelsin.
İki, içine sıra kalmış.
Gönder gelsin. Ben çok memnunum. Vallahi çok memnunum.
Orada bir şey bakın.
Harika memnunum. Boyayı alayım mı şuradan? Şu Türk kahvesini kaldıralım.
Türk kahvesi.
Ne geldi, ne geldi, ne geldi? El kremi geldi. El kremi. Oo, süper, süper. El kremimizi alalım.
Oo, zeytinli mi? Zeytin çok güzel kokacak.
Evet. Zeytinli. Oh.
Arkadaşlar, Türk kahvesi harika.
Zeytinyağı. Afiyet olsun Cankuş. Ha, hazır mısın?
Hazır.
Hadi. Bir, iki, üç. Vallahi azaldı. Heyecanla bekliyorum. Şunları da kaldıralım.
Evet.
Ne geldi? Ne geldi?
Hazır.
Ne geldi? <laughs> Ne geldi? Sim geldi. Yaşasın, çok şanslı. Oo, arkadaşlara göstersene. Harika olmadı mı ya? Ben şimdi çeviriyorum.
Kaçın.
Hazırsanız. Bir. Of, çok güzel oldu be. Kahve hiç bozmadı. Vallahi süper. Ya neden senin her şeyin benden iyi oluyor? Pas geldi.
Oh.
Yani pas gelmesi bir taraftan güzel ama yani ne bileyim ya, bilemiyorum şimdi pas.
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor, o da var, evet.
Yani o da var.
Arda Çınar hadi gel.
Evet.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım jöle gelsin. <laughs>
Severim.
Sever misin? Jöle birazcık bozuyor bence.
Olsun severim.
Geliyor, geliyor, geliyor. Heh.
Nasıl gelmiyor? Gelmiyor.
Bu ne?
Ne geldi?
Ketçap.
Ketçap. <laughs> Nasıl biliyorsun ya? Okuman yazman yok senin.
Çok az ketçap.
Çok az katacaksın. Hayır, biraz öteki kadar kat.
Wow.
Ketçabı da silelim. Kat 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 kat.
Acaba mı?
Kat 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 kat.
Ketçap. Ay.
<laughs> Ya çok güzeldi ya. Bozulmasa bari.
Bu bozulmayacak, bozulmayacak.
Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki renginin güzelliği, simler falan harika oldu gerçekten. Şimdi sıra bende. Başlıyorum.
Demesi ya o zaman.
Slime'lar boşta duruyor. Vallahi dört tane slime var. Dört tane slime var. Boşta duruyor. Hadi Pınar, hadi Pınar. Hadi şanslısındır sen be.
Pas.
Oo, yine pas geldi. Arda Çınar.
La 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 la.
Arda Çınar. Tamam, bir tane daha pası siliyorum. Sonuçta bir tane pas kalıyor. Ve bu pası da sildik mi? Arda Çınar. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Ne kaldı? Valla ketçabı aldı. Türk kahvesini aldı. Bana mısın demedi. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Efsane oldu. Ha, pas geldi, pas geldi, pas geldi, pas geldi. Üzgünüm Leyla. Üzülme, üzülme. Üzülme bebişim, üzülme. Her zaman sen yenecek değilsin.
Biliyorum, biliyorum.
Artık paslarımız kalmadı arkadaşlar. Şimdi ne gelirse haydi bakalım.
Hadi gelirse Allah.
Hazırım. Bir, iki, üç. Hadi slime, slime.
Geliyorum.
Bak slime'lar, dört tane slime duruyor. Üç tane slime kullandı. İkisini Arda aldı. Bir tanesini ben aldım. Hadi, hadi yapma şunu artık. Ah, duş jeli. Tamam. Sakinim.
Bu ne?
Sakinim. Alayım duş jeli. Pırt. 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 Hadi git.
<laughs>
<laughs> Sinirlerim bozuldu çocuğum, iyi misin?
Ay, mutlu oldum.
Hoş. Mutlu mu oldun?
Hı.
Duş jelinden dolayı mutlu oldun.
E, e, çünkü kötü.
Hazır mısın? Duş jeli kötü yapıyor. Bir, iki, üç. Gönder. Hani karıştırayım şunu. Dönüyor, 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 dönüyor. Vallahi benimkisi güzel olacak ya.
Ya güzel oldu.
Ben eminim, eminim.
Bir, bir de yaptılar.
Zaten slime'lar gelecek bol bol bize.
Ben de.
Pembe slime geldi. Uf, ben onu istiyordum ya.
Yok.
Pembe slime geldi. İnanamıyorum.
Açar mısın komple?
Açarım. Büyük bir mutsuzlukla sana bunu açarım.
Var be.
Evet Arda Çınar. Hazırım. Geliyor. Ben de çevireyim bu arada.
Bir dakika yapsana, merak ettim rengin nasıl olacak. Hadi.
Tamam bir dakika.
Evet. Ama yeşili bozduk ya. Vallahi yeşil efsane.
Oh, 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 oh.
Biraz koyu yeşil oldu. Değişmedi. Ama yeşil çok iyi değil mi ya?
Ay, daha, aslında daha iyi oldu şimdi.
Daha da iyi oldu. Evet. Gitgide iyi oluyor ya. Ben de başlıyorum. Tamam. Gösterip gösterip durma. Sinirim bozuluyor.
<laughs>
Ben de ben sanki hiç malzeme kullanmadım ya. Şuraya bakar mısın?
Yalan söylüyorsun.
Dön çarkıfelek dön. Dön çarkıfelek.
Çarpı dön.
Ya.
Ne çıktı?
<laughs> Bütün rengim gidecek. Şu anda mor slime çıktı.
Bütün rengini çek.
Bütün rengim gidecek maalesef.
Kalsın böyle. Sık sık koy biraz.
Sıkıyorum zaten. Sık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika sakın.
Abone olmayı, sırası yapmayın.
Abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Çünkü her her ücretsiz hiçbir şey yapmadan ben, ben gözü kapalı ameliyat yaptım.
Hatta beğenin. Beğenin ya. Beğenin. Beğenin.
Bu kadar yani.
O kadar. Süper.
O kadar o kadar.
Arda Çınar sıra sende. Bir, iki, üç. Gönder. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Şunu alayım mı? Şunu da alayım. Bunlar boşluk.
Evet, evet.
Ne geldi, ne geldi, ne geldi?
Böyle ezin.
Jöle. Evet. Babacığım e, bir kaşık alalım.
Yani iyi fikir.
Babacığım dedim.
Babacım.
Sanki benim babam.
Olsun.
Olsun, sorun değil. Aldık kaşığımızı.
Hazır mısın?
Jölemizi açalım. Buyurun efendim. Ee, sadece bir kaşık alarak jöleyi halledelim. Hemen.
Koyar mısın?
Bende sıra.
Fıstık eseri, fıstık eseri.
Başlıyorum. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Tamam.
Hadi bismillah. Çevir, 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 çevir. Oo, benimki çok tatlı oldu be. Gelmesin artık bana. İstemiyorum, istemiyorum mavi slime falan. Güneş kremi geldi.
Hayır bana gelmesin. Bana gelsin bana.
Güneş kremi geldi.
Hayır.
Güzel bir şey miydi ya güneş kremi?
Çok, çok güzel.
Gerçekten mi?
Vur vur.
<laughs> Ya hayır.
Bak, bak.
Güzel mi?
Çok güzel.
Gel.
Vallahi güzel.
Bak yemin ettin.
Yemin ettim güzel. Yeter.
Bak sana inanıyorum, güveniyorum. Tamam mı?
Fazla sıkarsan çok acı.
Ha.
O, o fazla sık.
Tamam hadi. O zaman sıra sende. Güneş kremi de gitti.
Yine.
İki tane kaldı. O zaman biz bunu şey yapalım.
Ne?
Taş kağıt makasa çevirelim. Tamam mı?
Tamam.
Bir saniye.
Mor sıra bir şey yazıyor.
Taş kağıt makasa. Bunun için mi?
Evet öylesine.
Tamam, ben kazanmak istemiyorum. Hadi bakalım. <laughs> Şunu da alalım. Kaldıralım buradan. Oo, tertemiz oldu. Vallahi ben memnunum hayatımdan. Bak iki tane slime kaldı. Sadece iki tane slime'dan bir tanesi şeffaf, bir tanesi de mavi. Mavinin rengine bayılıyorum. Ama şu tatlılığı bozmak da istemiyorum.
Ben, ben,
Arda Çınar, sana da gelse efsane bozar, bana da gelse efsane bozar. Bunu kazanmamak için şu anda yarışacağız.
ben kazanmak istiyorum.
Gerçekten mi? Evet, tamam o zaman. Hadi. Söyle bari ne yapacağını. Taş, kağıt, makas.
Hadi hadi.
İkisini dökeceğim tabii.
Aa, aa,
Ha, tabii öyle. Ay kurallar gereği o. Üzgünüm. Boraksımızı alalım baba ses.
Evet.
Sana istersen biraz sıkayım hadi acıdı.
Aa, acı acı bana.
Hadi yarısını sana vereyim.
Oo.
Nerede ki?
Şurada tam önümüzde baba ses kamera arkasında çalışmaya devam ediyor.
Oo.
Vallahi ya ne güzel gelmeyecek işte. Şeffafını sıktım. Oh mis. Yap da Arda. Evet, en güzel tarafına geldik şimdi. Slime'larımız harika oldu.
Harika.
Arda'nınkisinin rengine bayıldım. Arda Çınar, senin içinde bak ketçap var, Türk kahvesi var. Ona rağmen şu renge bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yeşili harika bir yeşil. İçinde simler var, pullar var. Benimkinde tıraş köpüğü sayesinde süper bir dokusu var. Süper, efsane.
Bir de yetmez ki.
İkimiz de ikimiz de yaptık, başardık bence. Hadi birkaç tane baloncuk yapalım.
Bu. Hadi baloncuk yapalım.
Ve en güzel slime kimin?
Bir. Attım.
Bak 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 bak.
Attım attım valla.
Tam böyle baloncuğu başardık mı bu iş tamam da. Arda Çınar. Şunun sesine bayılıyorum ya.
Ben de bayılıyorum.
Bayılıyorum. Gerçekten çok eğlenceli.
Aa, koptu.
Slime yapmaktan gerçekten çok mutlu oluyorum. Bak. Bakar mısınız? Bak bak bak.
Çok
İpek ya. İpek ipek. Mis gibi. Arda Çınar, seninki de muhteşem oldu. Hadi bir baloncuk daha yapalım.
Hadi.
Açtım ben böreğimi. Geliyor. Hadi bakalım.
Geliyor.
Güzel.
Ya. Aa, hazırım.
Evet. Arda. Hadi ikimiz aynı anda yapalım. Ve videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hadi Arda Çınar.
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Aa,
Hadi Arda Çınar. Son kez yapıyoruz.
olmadı.
Hazır mısın?
Bir hazırım.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç. Evet.
Evet, bu akşamki slime'ımız böyle. Ee, Çarkıfelek slime yaptık. Ve efsane, ikimiz de başardık bu işi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Hadi.
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.